Son sınavlarımıza gireceğiz.
Senin bütün şeyleri, foyalarını buraya anlatırım, yayınlarım.
Bak.
Bugün ben de bir değişiklik fark ettim.
Ananı satayım.
Şeytandan farklı.
Artık düzgün erkekleri bul n'olur.
Tamam, bir gün daha varmış. Yarın ağlarız.
Okulda duyulan duygusal yorumlar.
Arkadaşlar şu anda son matematik sınavımızı oluyoruz lise hayatımızda. Senin sıkıntın mı var? Niye ben sana böyle şey yapıyorum? Lan bana ne? Bay yine şöyle tuttuğum için şöyle. <laughs> Nasıl tutuyor yani?
Yanlış anlaşılmasın.
Fedai bir erkek, anladınız değil mi onu?
Ben de ya ne alakası var ya?
Sınava son üç gün var. Ve kütüphaneye gidiyorum. Kafam ağrıyor zaten.
Miyiz?
Yine kapı açılmıyor bir şey. Merhaba arkadaşlar. Ee, okula geldim. Yukarı çıktım fakat e, kapıları kilitlemişler. E, ne hikmetse anlamadım. De mezuniyette burada bir fotoğrafım kaybolmuştu. Onu aradım bahçede ama yok. Son sınavlarımıza gireceğiz. Bunlar notları. Mesela dün bitme diyordum, bugün bit diyorum. Öyle bir andayım. Yine tutarsızlık söz konusu. Sorular kolay. Boşanmayı tanımlayın, nedenlerini söyleyin. Eteğime karışması olabilir. Olabilir mi?
Başlıyor abla. Son sınava e, girmemize şu anda sekiz dakikamız kaldı.
Nida hala gelmedi.
Son sınav değil. Son sınavların başlaması.
Ay bir şey diyeceğim. Benim şaftım kaymış.
Ve Seytan Hoca.
Evet. Kopya çekilmeyecek. Zaten kopya çekmeyi düşünmüyorum. Sınıfta bir curcuna.
Okul bitiyor.
Ceyda'nın mı?
Yaşlandırıyor. Merhaba, şimdi öncelikle senin şaka şaka. Ee,
Çekiliyor mutlaka konuşarak telefonu alıyor kendine.
çünkü
Kimin telefonu?
of gerçekten sadece ses yapıyorsun.
Eksiliyor.
Ee, mezuniyetten iki gün sonra şu an gündem bugün. Sınavlara sınavlara çalışıyoruz. Üç tane üst üste girecek. Biz mi gireceğiz, onlar mı bize gireceğiz bilmiyorum.
Onlar mı bize girecek?
Hep birlikte girecek. Sınıflar değişmiyor. Tek e, şey bu ama Ceyda, Ceyda, Ce Yıllar sonra bunu izlersen Ceyda'cığım, umarım e, güzel bir yerdesindir. Umarım güzel bir yerdesindir. Umarım istediğin... Sen mimar olmak istiyordun değil mi? Umarım güzel bir mimar olmuşsundur ve umarım birlikte çalışıyoruzdur. Çalışmamız dedim. Karı iç mimar olacak. İç mimarlık istemiyor muydun?
Ben hukuk istiyorum, hukuk olacağım.
Ben de he sen de şeyi ben atölyemde ne yapacağım bilmiyorum.
Bizim şirketin şeyini. Egemen'in arkadaşı Egemen'e sor. Sen benim çizimleri falan boyarsın.
Evet. He, aa evet. Sarı bir şey giyinmiş bu hardal rengi papatyalı Nidanur Doğan gelmiş. Nidanur Tofaş.
Nida Kros da gelmiş.
Bu torban nerede? Bana ne yaptığı hareketi gördünüz mü?
Ay ben yoruldum.
Bana yaptığı hareketi gördünüz mü? Gördün mü Ceyda bana yaptığı hareketi? Ağzına sıçayım onu. Memen elime değiyor. Seni bazen seviyorum, bazen.
Yeto da.
Şaka lan şaka, seviyorum seni.
Gelecekteki partnerim oldu.
Tırnağı kafama girdi çünkü.
Sosyolojiye çalışmamışım. Arkadaşlar sadece yazsa sosyolojiyi kabul ediyor. Kafa. Şimdi odaklan, tamam.
Hak etti.
Ne hak ettim ya?
Çok hak etti.
Konuşacaklarımız var.
Halis mulis hak etti.
Hak etmedim, yalan söylüyor.
Senin bütün şeyleri, foyalarını buraya anlatırım, yayınlarım.
Bak, yalan söylüyor, ben hiçbir şey yapmadım.
Ama ben bunu ben hıncımı... Evet. İlk ve son kopyamı veriyorum, Yağız'a değil. Alp'cim.
Merhaba.
Merhaba.
Ne haber?
Bugün ben de bir değişiklik fark ettim.
Ananı satayım dur. Bakmadım ki sana. Oha, çok iyi. Oha. Tasma falan diye dalga geçmeyin, döverim sizi.
Ya yazayım ne olacak komik. Erkek zevkleri hakkında yazı yazmak istiyorum. Kokarken sofralar seni aynalar birer birer masadan eksiliyor. Abi çekiyoruz.
Bir şey kadar farklı
Ne olur. Artık düzgün erkekleri bul ne olur.
Mustafa iyi misin? Aslı sen de. Abi çok komik bu arada. Neden herkesin götünü?
Ya bu telefon iyi ki benim.
Sıla
Birazcık sınıfları turlayalım. on iki G'yi ziyaret ediyoruz. Ziyarete eşgal yapayım dediğim an. Merhaba. Merhaba. Erkencisin.
Evet, bugün bir erken gelelim, şaşırtalım dedik.
Sınavdayız.
Baba.
Hı.
Ben son ikinci okula götürüşüm.
Ay çok şükür.
Bugün ağlayacağım gibi hissediyorum. Duygulu hissediyorum bugün.
Tamam, bir gün daha varmış. Yarın ağlarız.
<laughs> Çantama uymadı bu kombinime.
Beğenmedim ya. Bu merdiveni son üçüncü defa çıkıyorum. Okul bugün daha duygusal görünüyor.
Arkadaşlar şu anda son matematik sınavımızı oluyoruz lise hayatımızın. Türevini almış. Ve hep beraber topluca, topluca yapıyoruz. <laughs> Bakın.
Video çekiyor. Aç, açıp kapayım mı? Yok, geri kapatamıyorum. Nasıl kapatamıyorsun ya? Çekeceksin. Yemin ederim strese giriyor. Bak kapının önüne geldim, stres oldum. Sırtıma kramp girdi şu an.
Ay açmanı istiyorum ben.
Gel gel. Gel beraber açalım gel.
Ben bunu daha önce duymadım, istiyorum evet. Ben yoktum o olayda.
Ne? Tamam hadi.
Kapıyı açıp alarm çalacak. Evet Ceyda çok serseri bir kız, görüyor musunuz ne yaptığını? Bir daha böyle serserilikler yapma.
Ay, yapmadım ben yapmadım o yaptı. Yap. Neredeyiz biz? Mekana geldik.
Çekiyor musun şu an? Evet. Soyunma odası. Oha, burayı düzenlemiş. Aa, bir şey diyeceğim, burada bir boşluk varmış. Engin, burası farklı olmuş. To see my husband. Aşırı ım, üzerimi çıkarmama garantili, çıkaramama garantili şeyler giydim. E, strapless şeyler giyince asla e, üzerimi çıkaramıyorum. Hoşlanmıyorum. Teknik sıkıntılarımız var bu konuyla alakalı. Etüde gidiyorum. Etüde gidişime bakın bir de. Yani gezmeye.
Son sınavları olmaya geldik.
Bizim, bizim şey gibi.
Yağız işine odaklan.
Oğlum adamlar psikolojisi bozulmuş artık. Oğlum adamlar buna dayak yiyecekti.
Dayak yememek
Oğlum adamlar hepsi Adamlar hepsi şöyle gidiyor.
Yalnız lan ben
Okula gittiler.
Sen de
Böyle hiçbir şey yapmadım. Böyle ben koruya koruya
Şu an mal gibi duruyoruz sorması ayıp.
Ben bir şeyler yapayım o zaman.
Allah.
Ortaya bir anda ortaya aldım. Annen onu bana yapmış biliyor musun? Annem bir anda beni ortaya aldı.
Lan buraları niye çözmedin? Buraları niye çözmedin?
Bak burada ne diyor?
Hayır, buraları da çözmen gerekiyor.
Vallahi.
Biz felsefe dersi aldık.
Ama
Oğlum sen on bir on ikide on on birde felsefeye girmedin mi?
Ama burada diyor ki din dersi almayanlar bunu çözecektir diyor. Ben din dersi aldım.
Ama felsefe dersi de aldım.
Ama felsefeden bahsetmiyor ki orada.
Aa, çözmen gerekiyordu kardeş, artık çok geç.
Böyle küçük şeyler niye
Hayır, öyle şey.
Ağzına sıçayım seni.
Matematiği niye çözmediniz?
Bir soru çözmüş.
Ha.
Yeterli.
Senin sıkıntın mı var? Niye ben sana
Lan bana niye
Dur bekle ben açayım. Dur bekle.
Son üçüncü sınavımız. Nasıl yetişmiyor?
Bir gün bir gün gelmem gerekiyor okula tüm gün boyunca.
Kadir'den laf yiyince hanımlar.
Bye. Beni beni de çekin. Biz de inelim.
Tamam yine.
İnelim o zaman.
Sen bir düş de ben sana çok güleyim. Önüne bak, önüne. Önüne bak.
Dur. İkine çekmeye başladı.
Ne yapayım? Ben, ben sanki
Mezun olmadan ki son inişimiz. Çan çalacaktım ama kimse bana dahil olmadı.
Ben şu an bunu çekmek zorunda mıyım gerçekten?
Evet.
Ay, Ceyda, Ceyda sen düşeceksin bu arada.
Oraya bakayım da şöyle tuttuğum için şöyle. Ceyda nasıl tutuyor yani? Divan mı? Ee, Şeyh Galip hakkında bilgi ver bana.
Öyle sorma.
Şey, o zaman
Ben şimdi nereden gidiyorum sonra?
Neyse boş verin ya, boş verin.
Divanın son büyük temsilcisi bu arada.
Ha o zaman Şeyh Galip.
Ya.
Şeyh Galip o zaman.
Gel sarılalım. Görüşmek üzere.
Şeyh
Görüşmek üzere.
Ne? Gel sarılayım.
Dur, oradan geleceğim zaten. Görüşürüz.
Oğlum biz görüşürüz lan. Biz görüşürüz, merak etme.
Sen, Senle aynen.
Kamerayı burnuma sok.
Mecburen, mecburen görüşeceğiz.
Sen ağzına kalsın biz sarılıyoruz.
Tamam.
Sonra ben de sarılayım ama.
Duygulandım şu an.
Gidiyorum.
Evet.
Ya Ceza
Seninle görüşmemiz
Ah.
dur beni bırak ya.
gerekiyor Ceyda.
Ya.
Aba- abartma tozu.
Seni var ya aşağı yuvarlarım oradan.
Özlemek.
Gidiyoruz.
Biraz abartıyorsunuz ama.
Hayır ya.
Harbi ya.
Seninle de görüşmeyeceğim. Mesela birazdan seninle de.
Fedoş.
Sanki yarın ölüyorsunuz amına koyayım ya.
Hayır bu sizin son... Bu bizim sınıf arkadaşlığımızdı. Ne diyorsun kız, gel buraya. Ay ağlayacağım.
Bunlar biraz abartıyor. Yanlış anlaşılmasın.
Fedai bir erkek, anladınız değil mi onu?
Ben de ya ne alakası var ya, ben şimdi sek erkeğim de.
Aynen.
Ee, fazla üzülüyorlar yani.
Üç yıla. Üç yıldır <laughs> Ağlayacak çok az kaldı.
Ağlıyor mu?
Yağız hala bir erkek, anladınız mı?
Evet, dibine bak gülüyor ama. Erkek
Çok hayatında başarılar.
El salla. El salla.
Nida salla.
El salla. Gidiyoruz.
Dayım dedi.
Kimse de takip etmiyor. Ya
Aradayım dedi. <laughs> Patlıyorum. Aradayım dedi.
aradayım dedim. Orada bekle dedi.
Aradayım dedi.
Dedim ki park fırının önünde mi bekleyeyim yani? Tamam orada dur, orada bekle dedim. Bekledim, gerizekalı gelmiyor. Sonra beni aradı. Ne dedin? Neredesin dedi.
Neredesin?
Dedim buradayım. Ben etütümün arasındayım, buraya gel dedi. Tamam orada dur, geliyorum dedim. Sonra etütümün arasına git, sus.
Ben de ne yapayım?
Bak orada dur bekle ne demek? Orada dur bekle demek değil mi? Orada dur. Alp şunu yapma. Gerçekten bugün de kapat.
Ya.
Dikine tutama, tamam mı? Dik tutama.
Tamam sonra sana başka ne yaptım? Söyle başka ne yaptım?
Sonra gittim bekle, beyefendi çıkmıyor. Çıkmıyor. Sonra dedim bu etüt deyince benim etütümün arasından bahsetti acaba. Kendi etütümün arasına gittim. Orada da yok. Hocalarımın önünden geçtim bir de. Etüte girmedim.
Girecektin ama. Bugün gireceksin yani.
İndir onu.
İndireceğim.
Evet.
Ay indirdim.
Ben hazırlarkenki videoyu izledin mi? İzledim. Ben editledim ya onu.
Sen yeni videosunu izlemedin
Ha attın mı?
Paylaştım ya.
mi? Ben gördüm ve anında dersi bıraktım izledim Ceyda.
Evet. Yumuşak G. Rastlantı mı? Rast.
Rastlantı.
Evet. Bu kızı.
Gatçı. Gatçı mi?
Gat mı?
Datçı. Refakatçı. Ama düzgün okumadım bu arada bunu.
Gatçı olabilir mi? Gat.
Repertuvar mı, repertuar mı?
Repertuar. Ya sen bence... Sen yanlış işaretliyorsun. Neymiş gerçi?
Repertuvar.
Mış.
V varmış.
V mi? Repertuar. Repertuvar. Tuvar olabilir. Şunu... Kapatalım. <laughs> Silahşör. Şor mu?
Evet.
Şor ne? Dostlar, bugün beş Haziran, sınava son üç gün var ve kütüphaneye gidiyorum. Bana şöyle bir on beş net falan kazandırırsa iyidir. Çok sıcaktı bu arada, yani ev, eğer soğuk olsaydı evde kalabilirdim de sıcak diye kütüphaneye gidiyorum. Neyse, kazanırım herhalde. Herhalde bir, bir faydası olur. Ya mesela şey gibi geliyor son birkaç gündür. Bilmediğim bütün konuları sınavda görecekmişim hissi uyanıyor, tamam mı? Sonra e, YouTube'dan video açıyorum, ders videosu ve aklım bulanıyor. Hani bu, buna mı çalışsam, buna mı çalışsam, hangisinden çıkma olasılığı yüksek falan. Orada e, sıkıntı yaşıyorum. İşte yumurta dayanınca böyle oluyor. Demek ki seneye böyle yapmayacağız. Öğrendik. Zararın neresinden dönersek kârdır arkadaşlar. Unutmayın ki. Ay, kel duruyorum. O kadar yapıştırmışım ki kafam ağrıyor zaten. Şimdi yemekhaneye gideceğiz. Bakalım yemek var mı bilmiyorum. Şu saçımı aç bakayım. Saçımdan tokayı çek. Saçımın tokasını çek.
Nereye çekiyorsun?
Çek çek onu çıkar.
Çek çek saçını da çek.
Ay merhabalar. Merhabalar, yine son karne günümüz ama bu sefer gerçekten. Fotoğraflarım yok.
Son karne günü.
Benimkiler burada. Benim gayet bu kadar. Ay bu arada arkadaşlar bir saniye, üstün başarı belgesi aldım da.
Ceyda hadi hadi işim var hadi.
Üstün başarı belgemi gösterebilir miyim? Rica edeceğim. Ben yaptım. Abi biz miyiz?
Hiç prenses.
Hocam gel. Evet ama eksik ya.
Tamam gel sen.
Rıfat hocam çıkmıyorsun sen. Şöyle geriden çekmem lazım. Şuraya. <laughs> Yok yok çekiyorum hocam. İnşallah beğenirsiniz. Şu beyazdan basacağım.
İnşallah.
Hayır, video çekiyor şimdi bu. Şuna basmayacağım mı? Emin misin? Bir bak, kalkmadan bir bak.
Bu da şey ama. İlk yanına oturduğum kız. İlk sıra arkadaşım bu.
<laughs> Peki okulu ya üç defa falan terk edip utanmadan gelişi.
Evet, benim utanmazlık, benim yüzsüzlük seviyesi. Benim müdüre ben burada değildim ki.
<laughs> Hocam bana belge çıkarın ya.
Hayır, İsmail Kulağı.
Okay, should we get some coffee?
Sure. Where?
And cut.